Yapmış oldukları harcamaların kalemlerini, konserlere ne kadar harcadınız ki biliyorsunuz günümüzde özellikle son günlerde Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde başlayan konser savaşları gündemini de dikkate alırsak piyasada aslında sanatçıların kaşelerini oldukça yükselten, piyasayı bu anlamda hareketlendiren bir CHP belediyecilik yönetimi anlayışı var. Biz buna dair bütün delillerimizi, bilgilerimizi inşallah paylaşacağız. Şimdilik bununla kifayet ediyoruz. Arz ederim.
Gencay Bey'in mikrofonunu açalım. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Sözcüsü'nün.
Evet başkanım, teşekkür ederim. Meclisimize çalışmalarında başarılar diliyorum. Şimdi tabii kamuoyunun yanlış bilgilendirildiğini düşündüğüm için söz aldım başkanım bu hususta. Bahsi geçen kalemde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yıllara sari harcamalarını çıkardık. 2015 yılından başlayarak da belediyemiz bu alanlara kaç milyon dolar para harcamış, harcama yapmış, bunları inceledik, baktık. Rakamlar da elimizde, onları ifade etmek istiyorum. 2015 yılında, yani Adalet ve Kalkınma Partisi İstanbul'u yönetiyor iken bu alanda yaklaşık 70,5 milyon dolar bir harcama yapılmış. 2016 yılında 109,5, yani yaklaşık 110 milyon dolar bir harcama yapılmış. 2017 yılında 130,5 milyon dolar harcama yapılmış. Yaklaşık söylüyorum, yuvarlıyorum rakamları. 2018 yılında 126 hatta 127 milyon dolarlık harcama yapılmış dönemin kuruyla. 2019'un tabii 6 aylık dönemi var, geri kalanı var. Toplamda başkanım AK Parti'nin 2019, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019'un ilk 6 ayı, yani toplam 54 aylık süreçte toplamda 467 milyon dolar bu kalem başlığı altında harcama yaptığını biliyoruz, tespitini yaptık. Peki bu dönemde 2019'un 6 aylık döneminden bugüne kadar, ki bu o AK Parti'nin mukayese ettiğimiz dönemi 54 aylık bir dönemdir. 54 aylık dönemde AK Parti 467 milyon dolarlık bir harcama yapmış bu kalem başlığı altında. Bu dönemde iktidara geldikten sonra yeni yönetim 64 aylık dönemde 325 milyon dolarlık bir harcama yapmış. Yani AK Parti'nin 54 aylık döneminin yaklaşık %50'si 50 daha düşüyor. AK Parti 54 ayda Cumhuriyet Halk Partisi'nden %50 daha fazla harcama yapmış. Birinde 64 aylık süreci karşılaştırdık, birinde 54 aylık süreci karşılaştırdık. Cumhuriyet Halk Partisi'nden %50 daha fazla para harcayacaksın bu kalem başlığı altında, şuraya buraya. Ondan sonra da kalkıp diyeceksin ki Cumhuriyet Halk Partisi diğer alanlarda işte görevini yerine getirsin falan. Zaten biz görevimizi yerine getirdiğimiz için, İstanbullulara iyi hizmet ettiğimiz için en son yapılan seçimde İstanbul halkı Sayın Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nu 1 milyon üzerinde bir oy farkıyla tekrar göreve getirdi. Sayın Başkanım, bu bizim görevimizi yaptığımızın halk tarafından da tasdik edilmesidir. Peki bu kalem başlığı altında, yani bütün bu harcamalar nelere yapılıyor? Bunları da açmak istiyorum. Başkanım, bu kalem altında stand, billboard, afiş, bayrak, broşür, katalog, bülten, atölye çalışmaları, fuar, sergi alanlarının organizasyonları, köylerde yapılan çocuklar ve yetişkin oyunları, filmler, iftar yemekleri, kurban kesim alanlarındaki namazgahların yapılması, memleket günleri etkinlikleri, milli bayramlarda yapılan etkinlik ve konserlerin hepsi bu başlık altında yapılıyor. Tabii milli bayramlarda biz bizden önceki süreçlerde çok coşkulu kutlandığını görmüyorduk, bilmiyorduk. Buna da şahit olmuyorduk. Milli bayramlar Ekrem Başkan'dan sonra özellikle İstanbulluların coşkuyla kutladığı bayramlar haline geldi. Ne demek istiyorsunuz yani? Milli bayramları coşkuyla, konserle kutlamayalım mı? Halkla buluşmayalım mı? Sayın Başkanım, milli bayramların kutlanmasından bu kadar rahatsız olunmaması gerekir. Ve dönemleri mukayese ettiğimizde de AK Partililerin bizden önceki süreçlerde bu kaleme daha fazla para harcadığını, dolar bazında daha fazla para harcandığını görüyoruz. Bunu da ifade etmek isterim. Kamuoyunun da doğru bilgilenmesini isterim. Teşekkür ediyorum başkanım.